Yakında Allah nasip ederse mesajlara gönderin. Vatan T V alt tire yazın, mesajları gönderin. Emirdağlı Orhan karşınıza çıktı. İsteklerinizi isteyin. Programı da paylaşın. Yakında Allah nasip ederse Emirdağlı Orhan görüntülü klip yapacak. Emirdağlı Orhan yakında görüntülü klip yapacak. Klibi de kardeşim üstlendi. Muhammed Sağ. Stüdyo var ya Emirdağ'da, Muhammed Stüdyo. Bütün dedi, senin dedi görüntülü C D'lerini dedi, görüntülü kliplerini ben yapacağım dedi. Buradan Muhammed kardeşime ve elemanlarına, ekibine sonsuz teşekkür ediyorum. Emirdağ'da gerçekten bir numaralı düğünlerimize, sünnetlerimize, her şeyimize Muhammed gelir. Kamerasıyla beraber bir de yeni drone aldı. Drone'la yapacağız Allah nasip ederse görüntülü klibimizi. Emirdağ'ın sebze pazarını çekeceğiz, meydanı çekeceğiz, Emirdağ'ın köylerini çekeceğiz. Tabi bu arada muhtarlar da bize her imkanı sağlayacak. Buradan da Emirdağ'ın köylerinin muhtarlarına kucak dolusu sevgiler, saygılar. Ayrıyetten kuaförüm, berberim buradan selam olsun Ramazan Çeliger'e kucak dolusu. Evet baba, senden ne alıyoruz? Hazır mısın sen de?
Hazırım abi.
Şöyle güzel bir coştur baba be.